Evet.
Günaydın arkadaşlar.
Bugün günlerden 29 Mayıs 2007 Salı.
Bugün günlerden 29 Mayıs 2007 Salı.
Hepinizin dersi.
Derslerinizde başarılar dilerim.
Ayağını yapma. Türk'üm.
Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Milletimi. Özümden çok sevmektir.
Ülküm.
Evet.
Ülküm.
Ülküm. Doğruyum.
Yükselmek,
Yükselmek, İleriye gitmektir.
ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk.
Ey büyük Atatürk. Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun.
Türk varlığı.
Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi dersler arkadaşlar.